Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. YouTube kanalımızda sizlerle buluşmaktan çok mutluyum. Bugünkü paylaşımlarım güzeller güzeli Hazal Subaşı ve başarılı oyuncumuz Erkan Meriç'ten olacak. İki başarılı isim Adını Sen Koy dizisiyle başarıya ulaştı. Tekçe Türkiye'de değil başka ülkelerde de sevilerek izlenen çiftlerin en güzel görüntülerini sizlere sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.